Nerelisin?
Suriyeliyim.
Türkiye'de neden Suriyelilere tepki gösteriyorlar?
Hepsi öyle değil. Bize çok seven var. Bize tanıyan çok seven var.
Tanıyınca seviyor diyorsun.
Evet. Herkes aynı değil. İyisi var, kötüsü var. Her millette öyle.
Türkler genelde diyor ki neden eğleniyor diyor Suriyeliler sahillerde.
Abi zaten çoğu fabrikada çalışıyor. Günde on iki saat. Tatil günde bir gün tatil yapsa haram mıdır? Ben bunu anlamadım. Haklı değil mi? İnsan on iki saat çalışıyor. Bir gün tatil yapsa ya da denize gitse haklı değil diyorlar. Ya da mesela suçluyorlar. Niye denize gidiyorsun? O da insan. O da gezmeyi haklı.
Sahillerde nargile tüttürüyor diyorlar.
Türkler de ben görüyorum nargile içiyorlar bazen. Ne farkı var? Suriyeli olsa ya da Türk olsa nargile içiyor insan.
Türkleri seviyor musun?
Evet.
Neden seviyorsun?
Osman dünyaya hükmetti. Çok iyi bir davranış var.
Devlet.
Çok iyi bir devlet kurdu. Araplara çok iyi davrandı. Biz buraya geldik. Eskiden bunu bilmiyorduk. Osman Kutu bize öğrettiler.
Osmanlı'yı yeni tanıdın.
Evet, merhametli bir halkı var. Çok iyi yani.
Türkleri çok seviyorsun.
Evet, ben Türkler çok seviyorum. Suriye düzelirse burada bir Suriyeli kalmaz bence. Biz, evet, herkes gider.
Düzelirse mi gideceksin?
Kimse kalmak istemiyor.
Sen ne iş yapıyorsun burada?
Diş laboratuvarcıyım. Ben eleman olarak çalışıyorum.
He, eleman olarak.
Evet.
Kaç para alıyorsun?
üç bin T L maaş. Sigorta yatırıyorum tabii. Türkler gibi. Vergi veriyoruz, faturalar ödüyoruz.
Ne veriyorsun?
Bir de okula gittik zaman Türkler gibi. Sınav yapıyoruz, öyle giriyoruz sınava. İstediğimiz yapamıyoruz yani aslında Türkler gibi.
Pekala yardım alıyor musun?
Yardım yok. Hiçbir kuruş yardım almadım ben.
Hiç.
Bir güne kadar. Bazılar alıyorlar mesela büyük aile oluyor. Ayda yüz T L alıyorlar.
Para al.
Benim duyduğum bazı arkadaşlarım var Türk. Bize söylüyorlar ki siz üç bin T L maaş alıyorsunuz devletten. Öyle bir yardım alamadık hiç. Hiçbir zaman.
O yardımı alsan çalışır mısın?
Yardım alamam ben. Yardım almak istesem Almanya'ya giderim. Çalışmam.
He.
Orada oturarak maaş alıyorlar. Bir de okul veriyorlar. Ama ben burada çalışarak para kazanmak istiyorum.
Niye Almanya'ya gitmek istemiyorsun?
Burada Müslüman bir devlet, Osman devlet. Ben burada kalmak istiyorum. Ezan var, cami var, istediğini yapabilirsin. Türkler sevdim ben, sevdim yani.
Maneviyat var diyorsun.
Evet, Müslüman.
İşinden memnun musun?
Evet.
Suriye'ye gitmeyi düşünüyor musun?
Yok. Türkiye çok güzel. Harp var.
Orada mı harp var?
Evet. Suriye harp var. Burada yok. Burada güzel yani.
Suriyelilere karşı geliyorlar. Neden karşı geliyorlar?
Bence değil. Böyle hissetmedim.
Çok tepki gösteriyorlar.
Hepsi değil. Bazen böyle oluyor. Evet. Bizim iş almışlar falan filan.
Vergi veriyor musun?
Evet.
Suriyelilerin yük olduğunu düşünüyorlar ama bence yük değiller ya. Yük olduklarını düşünmüyorum.
Bazıları istemiyor ama çoğu da istiyor. Mesela ben istiyorum onları. İstemeyen sebepleri bazıları mesela aralarında böyle şeyler çıkıyor onlar da. Bizim kültürümüz farklısı. Sen bizden memnun musun?
قال له انه نحن بيقولوا عنا انه عم نشتغل باقل رواتب، هو هذا الحكي غلط ابدا يعني.
Evet.
İş bakımından hani onlar daha az parayla çalışıyorlar. İnşaatta olsun, şeyde olsun.
عم بيقولوا انه بناخذ رواتب هون من الدولة، هذا الشيء ابدا مو موجود.
Onlar mesela kabul etmiyor. Bazı şeyler hastaneleri falan bedava olduğu için bazıları işte istemez ondanlar. تريد تروح من تركيا تسافر من تركيا.
Avrupa gidiyor.
Neden?
Burada terhil var.
Kimlik alamadığı için gitmek istiyor.
هلا طالما اني هون عايش بامان انا واخذ حقوقي، اذا صار في بلدي رج...
Evet.
في امان ليش لحتى ما ارجع على بلدي؟ ولكن هون بلدي الثاني حيكون يعني ان شاء الله.
Adam kendisi buradan diyor benim işim gücüm var, iyidir, ben rahatım burada. Ama diyor Suriye düzelirse ben evime giderim diyor. Yoksa benim ikinci vatanım burası.
Suriyelileri niye Türkiye'de istemiyorlar?
Çünkü Suriyeliler kötü davranıyorlar. Biz diyoruz ki bize niye davranıyorsunuz böyle? Diyorlar gidin buraya, gidin Suriye'nize. TikTok'larda şey yapıyorlar. Bize çekiyorlar. Diyoruz ki biz hepimiz Müslüman Müslüman. Hepsi kardeş kardeşe. Yani böyle yapmanız çok kötü bir şey. Hepimiz iyi biriyiz. Biz size ne yaptık ki? Geçen bir iki sene sonra bir tane beni çocuk dövdü. Diyor ki bir tane adam geldi dedi ki defolun Suriye'ye gidin. Siz niye buraya geliyorsunuz? Burası bizim ülke.
Yaşı kaç senin?
Benim yaşım on iki.
on yaşında dayak yedin.
Evet.
Din düşmanlığı ne olacak başka ki yani? Zamanında onlar Halep'e gitmiş, Suriye'ye gitmiş, oradan Çanakkale'ye gitmişler, savaşmışlar, mücadele etmişler değil mi? Şimdi insanlarımız diyorlar ki ya işte Suriyeliler geldi buraya ve ekonomi şöyle. Aslında ekonomi canlandı. O kadar zengin insanlar nereye yatırım yaptılar? Suriye'ye mi yaptılar? Türkiye'ye yaptılar tabii ki. Bunları kimse hesap etmiyor. Türkiye'den Suriyeliler gitsin, tekstilciler hepsi batacaklar. Niye? Bizim orada evin oraya gel, hep Suriyeliler çalışıyorlar. Bizim Türkler çalışmıyor.
Neden çalışmıyor?
Çalışmıyor, bizimkiler beleşe alışmışlar çünkü. Yan gel yat Osman aşağı yapıyorlar, anladın mı? Bizim insanlarımızda bu sıkıntı var, işte çalışmıyoruz. Niye? Çalışan kazanıyor Allah'ın izniyle. Çalışmayan kaybediyor ama. Elimde bir çanta bak misvak koku var. Kendim hocayım ama ticaret yapıyorum yine. Allah bereket versin. Allah her taraftan bir kapı açtırıyor. Çalışmayan adam da hiçbir şey kazanamaz. Öyle ortaklar sürtür gider habire devlete atar, oraya atar, buraya atar. Tayyip şöyle yaptı, bu böyle yaptı falan gibisinden. Ortaklar böyle gider gelir yani bunlar. Ama çalışan Allah'ın izniyle kazanır yani. Suriyeliler tepki kim yapacak? Bu malum zihniyet yok mu? Onlar eski muhacirleri de sevmedikleri gibi bunları da sevmiyorlar. Ama halbuki adamların ülkemize de çok faydası var. Kimse bunları da hesap etmiyor ama yani. Gel bizim orada bir gün orada da röportaj yap, göreceksin. Oradaki insanları da göreceksin. Gel tekstiller hepsini dolaş, hep Suriyeli. Çocuk beş yaşında altı yaşında çalışmaya gidiyor. Bizimkiler elinde çay kahve, ondan sonra gelsin hazır paralar, baba parası, dede parası, yiyelim oturalım aşağı derdinde oldukları için. O yüzden tabii ki diyecekler biz Suriyelileri sevmiyoruz yani. E dertler bu. Orada hepsi ölseler miydi yani? Müslüman kardeşlerimiz değil mi onlar bizim? Onlar bizim için Çanakkale'de ölmediler mi? Savaşta ölmediler mi? Git oraya bak. Halep yazıyor, Şam yazıyor, farklı oradaki iller hepsi yazıyor orada. E bunları kimse hesap etmiyor ama. İş geldim böyle sıkıştılar mı? Elhamdülillah İslamiyet böyle yayıldığını gördükleri zaman da veya vesaire bazı şeylerin güzelleştiklerini gördükleri zaman da ne yapacaklar? Saldıracaklar, yer bulamadıkları zaman da bu sefer de bu tarafa saldıracaklar. Doğru değil mi yani?
Vallahi ben bunu bir abla verdi. Çikolata satıyordum. Çikolatalarım orada. Dedi ki niye çalışıyor? Dedim ki Allah su faturamı ödeyeceğim. Dedi ki kaç lira geldi? Utandım. Ben dedim ki Allah sen bir tane çikolata al tamam. Allah razı olsun. Ne kadar verirsen bana yüz T L ver.
yüz T L.
Şu oradaki kadın dedi ki biz hepimiz kardeşiz. Bize de kovsalar ne olur? Biz yarın hepimiz öleceğiz. Dedim ki Allah razı olsun.
Sen şimdi evin için mi çalışıyorsun?
Evet.
Suriyelilere tepki göstermenin nedeni yabancı halk yavaş yavaş Suriyelilerin böyle demografik olarak yoğun bölgesel, mesela Fatih'te yerli halktan daha çok Suriyeliler var. Dolayısıyla Türklerin bu durumdan yavaş yavaş rahatsız olduklarını görüyoruz yani.
Türkiye'den memnun musun?
Evet, çok memnunum.
Ne kadar zamandır buradasın?
iki bin on beş Türkiye'de geldim.
Türkiye'de seni istemeyenler oluyor mu? Karşı çıkanlar sana?
Evet. Bazen Suriyeli sevmiyorlar ama her bir arada kötü bir insanlar var, iyi bir insanlar var. Suriyeli olsa, Türk olsa, Azerbaycan olsa her bir arada pis bir insan var, düzgün bir insanlar var.
İyisi de var, kötüsü de var.
Aynen, doğru diyorsun.
Ne zaman gitmeyi düşünüyorsun?
Düşünmüyorum şu anda hiç. <laughs> Türkiye'de memnunum çünkü.
Kaç para maaş alıyorsun?
dört bin lira.
Ne iş yapıyorsun?
Barista.
Ne yapıyorsun?
Kokteyl falan, meyve salatası.
İçki yok ama.
Aynen.
Kardeşim senin sigortan ödeniyor mu?
Ödeniyorlar abi.
bin beş yüz lira mı sigorta ödeniyor?
Aynen. bin beş yüz lira.
Evet, çalışıyorum.
Ne kadar maaş alıyorsun?
beş bin.
Ne iş yapıyorsun?
Dönerci işte. Ustayım.
Ne zaman geldin?
on yıl oldu.
Türkiye'de neden Suriyelilere tepki gösteriyorlar?
Irkçılar bir adamlar var. Ama biz hep görüyoruz, Müslüman kardeş görüyoruz. Irkçı pis bir şey. Benden daha iyi biliyorsunuz öyle bir şey.
Hadis-i şerifte zaten Peygamber
sallallahu aleyhi ve sellem ırkçılar yapan bizden değil. Sallallahu aleyhi ve sellem.
Suriye'ye ne zaman gitmeyi düşünüyorsun?
Savaş bitince hemen gideriz inşallah.
Memnun musun Türkiye'den?
Evet, tabii memnun.
Burada ne yapıyorsun?
Öğrenci, diş hekimliği birinci sene.
Türkiye'de neden Suriyelileri istemiyorlar?
Benim yorum yapmak istemiyorum.
Neden kardeşim?
Çok karışık bir konu. Yorum yapamam ben.
Suriye'ye gitmeyi düşünüyor musun?
Yok.